Londra'dan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünün yayının konusu sizlerle beraber adım adım e-ticaret platformlarına giriş yaparken dikkat etmeniz gerekenler, bir yıl gibi bir süre içerisinde 1 milyon dolar ya da 1 milyon pound nasıl kazanılır? Kazandıktan sonra bu parayı nasıl kendiniz için çalışacak bir modele getirirsiniz? Bunlar hakkında sizlere bilgi aktaracağım. Öncelikli olarak ticaretin ne olduğunu bilmeyen ya da e-ticarette para var mı gibi düşüncelere sahip olup etrafında, ailesinde ya da diğer insanlar tarafından sürekli baskı altında bulunan arkadaşlarıma bir şey hatırlatmak istiyorum. Aynı şey yıllar önce benim tarafımdan da yaşandı. Fakat bugünün zamanında bu insanlar benimle çalışmak için iş teklifi gönderiyorlar. Bunun imkansız olduğunu Londra'dan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünün yayının konusu sizlerle beraber adım adım e-ticaret platformlarına giriş yaparken dikkat etmeniz gerekenler, bir yıl gibi bir süre içerisinde 1 milyon dolar ya da 1 milyon pound nasıl kazanılır? Kazandıktan sonra bu parayı nasıl kendiniz için çalışacak bir modele getirirsiniz? Bunlar hakkında sizlere bilgi aktaracağım. Öncelikli olarak ticaretin ne olduğunu bilmeyen ya da e-ticarette para var mı gibi düşüncelere sahip olup etrafında, ailesinde ya da diğer insanlar tarafından sürekli baskı altında bulunan arkadaşlarıma bir şey hatırlatmak istiyorum. Aynı şey yıllar önce benim tarafımdan da yaşandı. Fakat bugünün zamanında bu insanlar benimle çalışmak için iş teklifi gönderiyorlar. Bunun imkansız olduğunu söylemiyorum fakat bunun için çaba sarf etmeniz gerektiği her şekilde bir açık ortada. Yani kendinize inanmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Kendinize inanmak ve inandıktan sonra harekete geçmek. Çünkü her şey inançla başlıyor, arkasında davrandığınız ve tutumla da devam ediyor. Bu görmüş olduğunuz güzel yer İngiltere'nin Londra merkezinde çok güzel bir müze, mükemmel bir bahçesi var. Umarım bir gün gelirsiniz. Bugün yer olarak Shoreditch'teyiz. Shoreditch İngiltere'nin çok güzel yerlerinden bir tanesi arkadaşlar. Yıllar önce ben İngiltere'ye gelmek istediğimde de senin paran yok, senin vizen yok, sana vize vermezler. İngiltere Türkiye'den en zor alınan vizelerden biri diyorlardı. Bugün buradayım. Yani canlı kanıt. Demeye çalıştığım şey nasıl oldu, nasıl bitti ben de bilmiyorum. Her şey inanmaya başladıktan sonra oldu ve süreç kendiliğinden gelişti ve ben de onun için çaba sarf ettim. Şimdi her şeyden önce söylemem gereken ilk şey şu arkadaşlar. E-ticarette 1 milyon pound kazanmak için çok basit bir yöntem var. Haritayı, yol haritasının nasıl çalıştığını bilirseniz sürecin çok daha kolay bir şekilde işlediğini kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ben yıllar önce bu planı yaptığımda günlük bir yılda 365 gün vardı. 365 günü ortalama olarak arkadaşlar 1 milyona böldüğünüzde sizin günlük olarak kazanmanız gereken para aşağı yukarı 2700-3000 pound arası bir para.
Sonra 3000 pound günlük kazanırsanız milyoner oluyorsunuz. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Ama 3000 pound nasıl kazanacaksınız? Dedim ki 3000 pound günlük çok o zaman kafasıyla. Sonra 24'e böldüm. 24'e böldükten sonra dedim ki nasıl yapabilirim, nasıl edebilirim? 24'e de bölünce de ortalama olarak saatlik 200-300 küsür herhalde pound gibi para çıkıyor. Tam rakamlarını bilmiyorum ama siz 1 milyonu 365'e bölün. 365'e böldükten sonra da çıkan rakamı da 24'e bölün. Aşağı yukarı 3000 pound'dan bahsediyorsak 24'e bölürsek de herhalde saat başı 100-200 pound diyelim. 180 küsür olması lazım diye tahmin ediyorum ama 200 pound saat başı. Sonra dedim ki 200 pound saat başı da çok. Çünkü insanlar İngiltere'de 2 gün bile çalışıp bu parayı kazanamıyor bazen. O zamanın parası birimiyle konuşuyorum. Sonra dedim ki kendi kendime, şimdi ben bir işten 24 saat çalışamam teknik olarak. İnsanım çünkü herkes bize öğretilen sistemde ne diyorlar? İşe git, eve gel, eve git, işe git. Şimdi normalde en fazla 12 saat çalışırsınız. Ben 16 saatte çalıştım. Elbet çalışanlar da vardı. Fakat sizi daha çok yoracak ve yapmaya ulaştığınız hedeften daha da çok uzaklaştıracak. Çünkü siz sıkılacaksınız bu süreçten. Yorulacaksınız, sinirleneceksiniz ve kendi kendinize diyeceksiniz bir arpa boyu yol alamadım. O yüzden ben düşündüm, ben yokken bile çalışacak ve para getirecek bir sistem bulmam lazım. Sonra tabii ki ürünleri sanki bende varmış gibi eBay'e yüklemeye başladım. Saatte hedefim 200-300 pound. Tabii yeni başladığımda o kadar para kazanamamıştım. Sonra dedim ki bu iş böyle olmayacak. Yani bir tane iş modelinden milyoner olunmuyor. Yani olunur da teknik olarak sıfırdan başlayanlar ve ne yaptığını bilmeyenler için biraz zor. Sonra dedim ki benim en aşağı 3 tane kendi kendine çalışan bir iş modeli bulmam lazım. Bu şuydu yani. Şimdi saatlik mesela 200 pound kazanmam gerekiyor ya, bunu 3'e böldüm. Daha da kolaylaştırdım işi. Sonra dedim ki bir tane eBay'den saatlik 70 pound kazanayım. İşte öteki Amazon'dan saatlik 70 pound kazanayım. Ötekisinden de print on demand ve diğer kendi web sayfalarımdan da 70 pound kazanayım dedim. Dedim ki aşağı yukarı saat başı bu paraları kazanırsam teknik olarak bir yıl içerisinde milyoner oluyorsunuz. Yani matematik bu. Benim böyle sizi milyoner edeceğim dediğim bir şey değil. Bu matematik arkadaşlar. Toplamasını çıkartmasını yapın. Zaten kendiniz göreceksiniz. Sonra tamam, iyi hoş matematiği yaptık da uygulama önemli. Şimdi ne satacağız? Ne araştıracağız? Burada gerçekten zaman vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Emek vermeniz gerekiyor. Yani kolay değil. Eve gelmek çok kolay. Ama bütün ticaretin riskini bu ticarete ya da inandığı şeye yatırıp da harekete geçmek herkesin yapabileceği iş değil. O yüzden bu işi herkes yapmıyor. Zaten yapanlar da o yüzden vazgeçmiyor. Çünkü Bu işin başarısına, bu işin güzelliğine bulaşan insanlar kolay kolay bu süreci bırakmaz. Dediğim gibi arkadaşlar, çok basit bir şekilde bu süreci kendi çıkarlarınız için ilerletebilirsiniz. Her zaman da sizin faydanıza olacak şeyler de yapabilirsiniz. Ayrıca bu süreci doğru bir şekilde yapmak isteyen arkadaşların en büyük yaptığı ikinci hata da her şeyi ben nasıl olsa yaparım deyip kendi kafalarında bildikleri bilgilerle yapmaya çalışması. Bu bir yerde güzel olsa da bir yerde çok zarar veriyor. Çünkü şöyle bir durum oluyor. Örnek veriyorum, benim bazı öğrencilerim var. Hatta çoğu öğrencim yazıyor ki mesela ben kendi başıma yapmaya başladım. Eğitime para vermeyeyim diye, şuna para vermeyeyim diye ticarete başladım. Sonra biraz para kazandı. Sonra ilerleyen boyutlarda birilerinin eğitimlerine katılmış. Sonra eğitimlerde istediği bilgileri bulamamış. Sonra gitmiş yazılımlara tonlarca gereksiz para vermiş. Sonra işte en sonunda da platform hesabını kapatmış. 3000 pound da içeride kalmış. Diyor ki ben 5000 pound şu an diyor zarara girdim diyor bu ticaretten dolayı. Diyorum ki sonra geliyor benim eğitimimi alıyor. Diyor ki Akın diyor herkes seni söylüyordu diyor. Ben de sana bir başvurmak istedim diyor. Katılmış eğitime. Sonra bana diyor ki ben diyor neden diyor 5000 pound'u ve 6 ayımı 7 ayımı çöpe attım da diyor. İlk başta bu eğitimi almadan direkt işe başlamadım diyor. Çünkü gösterdiğim bilgileri orada zaten yapmaması gereken hatalardı ve ona 6-7 ayını aldı. Ayrıyeten de 5000 pound gibi para kaybetmesine ve strese sebep oldu. Ben de şunu diyorum insanlara. Tecrübe denilen şey işte tam olarak bu. Tecrübe edinmek tam olarak bu. Zaten insanlar tecrübe edinmeden direkt bu sürece başlayabilseler o kadar hızlı ilerler ki. Yani o yüzden eğitim alıyorlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani buradaki süreçte kendi başına her şeyi yapabileceğimizi düşüncemiz bizi zaten teknik olarak her şeyi arka tarafta zamanımızı da geri alıyor. Başarı oranımızı da düşürüyor. Çünkü herkes bu sürece de dayanamıyor ne yazık ki. Bırakıyor işi bir yerde. Yani demem o ki arkadaşlar, ya kendi kendinize öğrenirsiniz, her şeyi tecrübe edinirsiniz ya da binlerce insanın tecrübesinden faydalanır, onların hatalarını yapmadan ilerlersiniz. Aslında hep rakam anlatmaya çalıştığım şey bu. Son olarak, peki İngiltere'ye ticaret yapıp gelebilir misiniz? Arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Yani almış bunun cevabını verecek kişi ben değilim. Fakat bir şey söyleyebilirim. Cebinizde para varsa her yere gidersiniz. Yani ben bugün kafama göre çıkıyorum, takılıyorum. Yani yemişim vizesini, şuyunu buyunu. Alıyorsunuz tabii ki vizesini. Konsolosluk direkt web sayfasına giriyorsunuz, basıyorsunuz, apply yapıyorsunuz. Bankada paranız var. Her yere gönderiyorlar. Ama bu paraya sahip olmak için ben 7 sene Farklı ülkelerde yaşadım. Toplamda 12 seneye doğru gidiyor aşağı yukarı şimdi gurbet hayatım ama şey demeye çalışıyorum. Eğer bir şeyleri yapmak istiyorsanız o şeylerin bedelini ödemek zorundasınız. Her şeye sahip olabilirsiniz bu hayatta ama bedelini ödersiniz. Her şeyin de bir bedeli var. Bu videoyu izlerken bile bedava değil. Zamanınızı ve dünyadaki en önemli şeyinizi veriyorsunuz. O yüzden arkadaşlar doğru bir şekilde ticarete adım atmak istiyorsanız kendinize inanın. Kendinize güvenin. Başarabileceğinize ve kim ne derse desin onlara aldırış etmeden kendi hayalinizin peşinde koşmaya devam edin. Neden mi? Gün sonunda faturanız geldiğinde, çocuğunuza bakmanız gerektiğinde ya da diğer diğer şeyler olması gerektiğinde o size akıl veren insanlar sizin faturalarınızı ödemiyor. Ama akıl vermeye gelince her şeyi veriyor. Benim bir arkadaşımın lafı var, çok severim. Diyor ki bana akıl verme, para ver diyor. Bende var zaten akıl diyor. Doğru arkadaşlar. Tabii bir yerde yanlış. Bir ufak bir bilgi sayesinde ben neler öğrendim. Ama o işin esprisi tarafında söylüyordu. Yani herkes akıl verir vermeye gelince ama bir şey istediğiniz zaman ne yazık ki hayat. O yüzden direksiyonun başına geçin. İstediğiniz yere ulaşmak istediğiniz şekilde sürün. Ve bunun için de zaten orada olmuş olan insanlarla iletişime geçin. Bu işin en kolayı. Size bütün yolu kısa bir şekilde söyleyecektir. Yani şu bütün kapıları denemenize gerek yok. Tek yapmanız gereken hangi kapı sizin istediğiniz şey olacaksa o kapıdan giriş yapmanız arkadaşlar. Bu kadar basit. Umarım faydalı olmuştur bu video arkadaşlar. Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca Okyanusi Akın Yılmaz hesabından da bana bu süreçle ilgili harekete geçmek isteyen bütün arkadaşlar iletişime geçebilir. Son olarak hesaplarınızı da belli bir boyuta getirdikten sonra çok rahat milyon dolarlık şirketleri satabilirsiniz arkadaşlar. Bunu ben eğitim içerisinde paylaştım. Arzu ettiğiniz takdirde o bölüme de bakabilirsiniz. Şimdilik o zamana kadar sayonara.